Arkadaşlar merhabalar. Bugün derece isteyenlere son 75 gün tavsiyelerini konuşacağız. Hiç duymadığınız bazı bilgiler vereceğim. Bunları nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Şuraya da 24. yazdık. Bazı arkadaşlar diyor ki abi her yere 24. yazıyorsun. Yazarım tabii. O kadar çalıştım 24. oldum yazacağım. Ben yazmayacağım da kim yazacak? Öyle mi? 24. Evet. Şimdi uzatmadan konuyu başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin çoğu abone değil. Haydi başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir, günlük tekrar. Bu günlük tekrardan kastımız ne? Arkadaşlar derece isteyenlerin hani son 70-75 gün kala birçok konusu bitmiştir. Şimdi bitirdiğiniz derslerden ben şöyle yapıyordum. Mesela örnek verelim biyoloji ya da tarih, hangi ders olursa olsun. Biyoloji, tarih, kimya hiç fark etmez. Bitirdiğiniz bir ders var ise bu derse günde yarım saat kadar her gün düzenli bir şekilde ayırarak baştan sona tekrar ettiriyordum. Nasıl yani? Mesela tarihi mi bitirdim? İnkılap baştan başlıyordum tarih bilimine giriş ya da biyolojide ilk konuyu seçiyordum, başlıyordum. Sırayla sona kadar günde bir ya da iki konu saat diliminize göre. Bazı konular çok kısadır, iki tane tekrar edersiniz. Bazıları uzundur, iki günde tekrar edersiniz. Bu şekilde 1-2 hafta içinde bu dersi komple baştan sona tekrar ediyordum. Bu bir. Günlük tekrarlarımı böyle yapıyordum. Bir günü analize ayır. Bir günümü analize ayırıyordum. Nasıl yani? Haftanın bir günü belirliyordum. Bugün o hafta ne yaptıysam bunu değerlendiriyordum. Çözdüğüm denemeleri üst üste koyuyordum. Eskiden çözdüğüm, mesela 3 ay önce bir test kitabı bitirmişim. Bu test kitabını yanıma koyuyordum ve bu test kitabında yapamadığım, 3 ay önce yapamadığım soruları şu an yapabiliyor muyum? Veya 3 ay önce hangi konularda zorlanıyordum? Bu konuları bir yazıyordum. Hani yine zorlanırsam bir tekrar edeyim diye. Bir günümü komple analize ayırıyordum. Şöyle yapabilirsiniz. O gün bir TYT denemesi çözer, analizini yaparsınız. Kalan vaktinizin tamamını analize ayırırsınız. Ha, klasik deneme çok çözüm falan demiyorum zaten, onları yapıyorsunuz. Talim Terbiye Kurulu incelemesi. Şimdi Talim Terbiye Kurulu 2021 YKS için bir şey hazırlamadı. Yani bir şey paylaşmadı açıkçası. Ama 2020 YKS var elimizde. Talim Terbiye Kurulu müfredatı hazırlayan kurumdur. Burada hani belki ufak tefek tüyolar alabilirsiniz. Buralardan birkaç soru soruluyor. Mesela diyor ki atıyorum orada yazıyor şu kelimenin üzerinde dur. Bu 500 sayfalık bir PDF'tir ama bunun yani yaklaşık 300-350 sayfası boştur. Yani siz de göreceksiniz. Hemen atlayacağınız sayfalardır. Kalan o 100-150 sayfa, hadi bilemediğiniz 200 sayfayı kısa kısa inceleyebilirsiniz veya ders derste inceleyebilirsiniz. Atıyorum ben matematik geometrim zaten iyi. Matematik geometriyi incelemem. Giderim biyolojiyi, tarihi incelerim. Benim onlarım kötü de yapabilirsiniz. Bu şekilde en fazla inceleyeceğiniz 30-40 sayfalık bir şeye düşürürsünüz Talim Terbiye Kurulu incelemesini. Zor soru uğraşları. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar ben de daha önce paylaştım. Kendim çözemediğim güzel soruları biriktiriyordum. Bunlarla uğraşıyordum. Şimdi ben eğer bir arkadaşınız varsa Bununla birlikte çözemediğiniz, güzel, biriktirdiğiniz, hoşunuza giden soruları değiştirip zor sorular üzerine uğraşın. Bu sorular belki sınavda çıkmaz ama sizin ufkunuzu genişletir. Ufkunuzu genişletirse hem hızlanırsınız, yani 2 dakikada çözeceğiniz soruyu 1 dakikada çözersiniz. Hem de arkadaşlar zor sorulardan korkmazsınız, alışkın olursunuz. Ha, benim bir arkadaşım yok diyorsanız ben dediğim gibi kendi uğraştığım güzel zor matematik geometri sorularını paylaştım. YouTube'da da paylaştım. Telegram grubumuzda da var bu sorular. Onun harici Telegram grubumuza yine zor sorular arada bir atıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Kendi zor sorularınıza zaten uğraşıyorsunuz. Bir de arkadaşlarınızla kiyle uğraşın. Türkiye geneli deneme sınavları. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar bir yayın evi kendi reklamını en iyi Türkiye geneli sınavlarıyla yapar. Yani normal denemesine 5 birim emek harcıyorsa Türkiye genel sınavlarına 10 birim emek harcar. Oturur müfredatı inceler, talim terbiye kurulu inceler, eski soruları çok iyi inceler, öyle hazırlar. Çünkü Türkiye genel sınavına giren öğrenci beğenirse bunu gidip satın alabilir bu yayın. O yüzden bu sınavlara çok önem verir yayın evleri. Girebildiğiniz kadar Türkiye geneli sınavlara girin. Bakın bunların şu an yapılıyor olmasına da gerek yok. Mesela 2019'da bir Türkiye geneli sınav yapılmış atıyorum. A yayınları, B yayınları, C yayınları hiç fark etmez. Bu yayını bulun ve çözün. Yani bu yayının Türkiye genel sınavını çözün. Bundan kaçmayın. Eski yılların da olsa 2018, 2019, 2020, 2020 fark etmez. 2018'den sonra zaten TYT müfredatı değişmedi. AYT'de ufak tefek 2020 yılında değişimler oldu. Onun haricinde 2019'u mesela çözebilirsiniz AYT'de de. Hem bu yılın yani 2021 yılının hem 2019-2020 yıllarının gerekirse 2018'de bulursanız internette PDF'lerini bulup çözün. Türkiye genel sınavları asla kaçırmayın. İnanılmaz derecede sizi geliştirecektir. Emin olun normal denemeden çok daha kalitelidir. 5 önerim vardı. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. O başardım mesajınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Şşş. O kadar uğraştık. Anneme yazdırdım ha. Bir like atmayı unutmayın.